Olsun ya Rabbim.
E tamam, hazır, oyna de.
Herkes tamam.
Ali ne kadar veriyor lan bu?
Bakacağız.
Beyler sonunda. Gençlik sonunda. Senden önce. Başlat lan.
Başlattım.
Sabah çekim var lan daha.
Ali yarrak yemek ister misin?
Olur. Ne zaman?
He, he, sen yüzde elli, ben de almam.
Ben yüz on beş almam. Ben almam yüz on beş.
Ben de kabul etmiyorum bunu.
Ben de almam. Çık, çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum.
Ali buna kardeş payı dört kişi aynı şeyi yapacaksın buna.
Ne oldu ya?
Çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum.
Yok yok yok, kesinlikle ben de çıkarım.
Çıkıyorum.
Kesinlikle ben de çıkarım.
Tamam oğlum, bir dakika.
Yapacağım.
Niye yüzde?
Beni yüz on beş yaparsan çıkarım. Çıkarım.
Tamam.
Çıkarım. Umurumda değil.
Ben ben almıyorum. Ben almıyorum. Ben yüzde on beş alıyorum.
Tamam ben yüzde
Tamam. Ee, ben yüz otuz. Ben yüz otuz.
yüzde otuz ne orospu çocuğu yüzde
Tamam, otuz verdim.
Ee, Kemal yüzde yirmi.
zaten.
Kemal yüzde yirmi.
E benim ama yüzde yirmi.
Tamam, yirmi verdim.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Kuz, Kuzi.
Ne kabul etmiyorum ya?
Ben de etmiyorum.
Ben bunu kabul etmiyorum.
Ben de etmiyorum. Ben de etmiyorum.
Tamam ben ben düzeyim bir de ben düzeyim.
Tamam bize.
Tamam, sen düz.
Ee, sana on bize otuz otuz otuz.
O on yapamıyorum. Minimum on beş.
Benim matematiğim o kadar yok ki.
Yapılmıyor.
Bu Twitch payına düş düşüyorum.
Tamam. Bana otuz beş, bana otuz beş.
Aa, yok kabul etmiyorum. Çıktım.
Tamam.
O lan mal mısın oğlum, sana bir dinle lan geri zekalı. Eray'a otuz. Eray vergini de ben ödeyeceğim ama vergin içinde.
Tamam.
Tamam mı?
K KDV K D V.
Kuzi'ye yirmi.
Kuze'ye yirmi kabul mü?
Bana niye yirmi ya?
Kanka sen daha yeni oğlum, bir dur amına koyayım lan. Pastadan payın yüzde yirmi de veriyoruz bir daha.
Tamam ben buna ben buna kabulüm. Tamam kabulüm ben buna.
Allah Allah. Pasta payı yaptık oğlum.
Ben de yüz otuz almak istiyorum.
Doğru doğru pasta payı yapmış.
Olacaksın o öbür ay olacaksın onu. Ocak Şubat gibi o izlenmeleri bir yükselt olacaksın onu.
K D V.
Onu ödeyeceksin kendin. Başta kendin ödüyorsun.
Abi yirmi, yirmi beş yirmi beş yirmi beş mi?
Yok kabul etmiyorum çıktım.
Allah Allah.
Ya eşitlik olmaz kanka bizde. Nerede eşitlik gördün bizim hayatımızda ya?
Tamam, Eray'a verdik. Böyle yaptık.
Tamam böyle. Ready.
Bunları aldım. Bunları aldık. Tamam. Ee, arabayı seçiyoruz. Denizaltımız var. Uçağımız var.
Uçak.
Uçak mı?
Bence.
Burada bir fikir birliği olması lazım.
Gerizekalılar bilmediği için amına koyayım kandırdım. <laughs> yüzde otuz beş şu an zaten yüksek şey bende yani. Çaktırmayın oğlum, neye akçıyacağız?
Nasıl yani? Ne oldu?
Ananı sikim, kısa yol tuşum git bozulmuş.
<chuckles>
Oğlum kısa yol tuşum bozulmuş, sesim kapanmadı. <laughs>
Orospu. Ben kabul etmiyorum, oynamam. Değiştir onu. Değiştir. Vallahi oynamam. Çıktım. O hadi bay bay quit.
Hayır hayır hayır, dur dur dur. Tamam şöyle yapıyoruz Ali.
Tamam.
Ali şöyle yapıyoruz kanka o zaman.
Ha.
yüzde otuz ben, e, yirmi beş yirmi beş yirmi beş yirmi beş yirmi beş yirmi, tamam mı hadi.
Tamam. Ne?
E, yirmi, yirmi beş ver. Tamam ben otuz dursun. Heh tamam ready hadi tamam.
Ee, kabul etmiyorum.
Manyak mısın oğlum? Kâra bak. Kuzi ile aynı kazanmaya başladın.
Tamam.
Geri zekalı.
Ben ben
<chuckles>
Hadi.
istemiyorum ben istemiyorum. Eray'a verdim.
Tamam bana verdi. Siktir git Kemal. Ben de Kuzi kardeşime veriyorum.
Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum.
Ver ver Kuzi'ye ver.
Niye kabul etmiyor?
Kuzi'ye ver. Ver.
Ben bunu kabul
Tamam.
Orospu çocuğu.
etmiyorum.
Eray'la aynı parayı alınca kabul etmiyor amına koyayım.
Kemal. Ali.
Ben herhangi biriyle aynı parayı alırsam kabul etmiyorum.
Ali.
<laughs>
<laughs> Ali. Tamam bir dakika tamam. Ali ben kendi payımı Kuzi'ye veriyorum.
Bu piç normalde de böyle çalışıyor bak.
<laughs> Ali ben
Ben herhangi biriyle aynı parayı alırsam ben kabul etmiyorum.
Yok sen herhangi biriyle değil. Sen herhangi biriyle senin bana inadın orospu.
<laughs>
<laughs> Tamam ben Kuzi'ye veriyorum payımı. Ver Kuzi'ye. Ali benim payımı. Senden aldığım payı Kuzi'ye ver.
Ben bunu kabul etmiyorum. Yok yok. Ben herke ben benden pay, payı al Eray'a ver.
Ta Kuzi, Kuzi, Kuzi pay...
Tamam bana ver.
Tamam bana ver Ali. yüzde otuz beş Kuzi de kabul etmiyorsa.
Yok kabul etmiyorum.
Tamam kabul. Bu bu.
İmkanı yok.
Ama bir şey diyeceğim. Oğlum manyak. Tamam lan.
Yok.
Amınıza koyayım sizin ya. Tamam. Kuzi'yi yirmiye düşür.
Ne?
Bana kırk ver.
Tamam.
Kuzi'yi yirmiye düşür.
Tamam. Tamam.
Tamam. Okey bari amına koyayım. Arasında kavga etmesinler. Eray işte daha yüksek alıyor.
Doğru doğru ver. Ver ver.
Tamam.
Aynen.
Böyle aga.
Tamam.
Ben yüzde otuz neydi ya?
Bir dakika sikerim seni.
E Oğlum mal mısın?
Sen ne yüzde kırk oldu lan? Siktir git. Hayır. Ver bana otuz ver.
Lan yüzde...
otuz ver. otuz ver bana Ali. Ver otuz. Tamam. Go.
Hadi bana da yirmi beş ver.
Ne yapayım Kuzey?
Tamam al Kemal'den otuz al.
Ha ö
Yüzde yüz.
Kemal'den al.
ö olmaz. Ben bunu kabul etmem. Ben bunu direkt kabul etmem. Bana bana otuz beş ver. Direkt enter'ım.
Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
<laughs> Tamam.
Kuzi?
Biz Eray'la aynı kazanmak istiyorum.
Ver bana.
Tamam bana ver o kırkı.
Tamam, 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 tamam.
Tamam şimdi Eray'la o aynıysa kırkı ver şimdi bana.
Yok oğlum nasıl yüzde yüz beş oluyor o zaman.
E onu da sen koy pezevenk cebinden iki bin dolar şuraya. He tamam şimdi tamam. Şimdi okey.
Tamam dur. Uçak mı denizaltı mı?
E benim ama sen de yani uçak.
Uçak.
Ama yüzen uçak.
yüz sekiz. Tamam. Ee, atlama yapıyoruz.
Tamam diyorsun, o uçak bir yüzmese seni sikeceğim, iyi izle. O yüzde on beşin de beşine konacağım senin.
Atlama yaptık. Ee, giriş kapısı ana kapıdan gireceğiz çünkü atlayarak giriyoruz. Denizaltıda mesela arka gizli girişten giriyoruz.
Denizaltı.
Mı? Bir fikir birliği olması lazım burada.
Bir daha söyle.
Şimdi bak şöyle denizaltıyı seçersek.
Abi bir daha söyle.
Denizaltıyı seçersek bak gizli bir sahile çekiyoruz.
Ha.
Giriş de yine ana kapıda oluyormuş. Götümden sallamışım.
Ya al uçak ya
Atlayarak giriyoruz o zaman.
Uçan denizaltı.
sikerim de. Oğlum denizaltı Antalya uçağı al amına şey öbürü ne?
Kaçış, kaçış yeri, kaçışımız, kaçışımız gemiyle mi uçakla mı?
Kaçar uçar kaçar gider.
Uçak.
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 Gece mi sabah mı?
Gece.
Sabah.
Sabah.
Kabul etmiyorum.
Aa.
Kabul etmiyorum. Hayır. Ben
İkiye, ikiye bir kaldın.
Sabah.
bunu kabul et.
İkiye bir ben de kabul.
Yo tamam, Ali söylemedi. Ali gece söyler misin?
Demokrasi.
Kanka iki iki olacağız o zaman da ne? Kim karar verecek?
Tamam ye, tamam yeniden yapalım.
Tamam ta- ta- yazı tura atıyorum Kemal.
Yok, kabul etmiyorum. Şans oyununa inanmıyorum.
Tamam Okan abi cevap versin şey. Karar versin.
Okan abi gitti. Tamam şöyle. Gece mi? Sabah mı Eray?
Gece.
Sabah. Kuzi.
Gece.
Sabah.
Tamam gece go.
Orospu az önce sa- Lan oğlum şimdi.
Ge go go ready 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 ready.
Lan te hayır şimdi Ali sabah dedi.
Ali yo Ali de gece dedi.
Sabah dedim.
Ya Ali komutan sensin, o kadar uğraştın. Her hangisini istiyorsan sen yap ya.
Ben onu da kabul etmiyorum.
Ya ne demek onu da kabul etmiyorum.
Ya oğlum oha ya, adam o kadar amına koyayım şey yaptı ya. Gece bir de olayı
yüzde on beş alıyorum.
Tamam bir daha yapıyorum.
göremiyoruz oğlum.
Çok çabuk hemen cevap vereceğim. üç iki bir gece mi sabah gece.
Sabah.
Sabah.
Gece.
Sizin götün tam iki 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 gece olacak o zaman.
Nasıl yani?
Çünkü Kemal benden sonra söylediği, söylediği için ilk ben söylediğim için gece olacak. Gece yap.
Ananızı sikeyim gece olsun. Amanızı sikeyim. Oynadı, oyuna
Tamam gece gece.
Sabah.
giremedik bir.
Sabah. Sabah olsun.
Gece o abi.
Oğlum şu siktimin oyunu başlatın lan artık
Kuzi?
Gece.
lan.
Gece dedi, tamam gece yap.
Redile redile Eray. Adam bir şeye girecek şimdi, oyuna girecek. Var mı başka bir şey?
Yo. Başlıyor.
Kabul etmiyorum.
Ne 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 burada?
Sabah.
<laughs> Bana bırak.
Sabah.
Aa, bunu kabul etmiyorum.
Ha-
Ben giydireceğim.
Oğlum biz hani uçaktan atladık Ali?
Yok imkan hayır Kemal giydirmeyecek abi. Ben kendi istediğimi giyineceğim.
Ben bir dakika. Bir dakika ben kategorileri seçiyorum.
Bu
Night Ops var.
Tamam seç.
değil.
Gece saldırıyoruz ama.
Güzel bir şey seç. yirmi saniye var. Çabuk.
Baba gece saldırıyoruz bak ona göre.
Bu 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 bu.
Bu.
Lan bu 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 bu.
Bu değil. Bu değil bu değil.
Oo, az önceki. Aa bu bu bu. Rain Man şeyim gözüküyor bak.
Oğlum uçakla atlayacağız, şunu giyin ya.
Oğlum sana ne lan?
Yok kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Uçakla ben bunu atlamak istemiyorum.
Kabul etmiyorum.
Kabul etmiyorum. Çabuk değiştir. Çabuk değiştir. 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 Lan bitiyor. Ananı sikim. Neyle atladık ya?
Ka ka- çıktım.
Neyle atladık en son?
Oğlum uçakla atlıyoruz, uçakla. Gömlekle mi atlayacaksın?
Benim tipe bak.
Benim göze bak amına koyayım ya. <laughs> Kemal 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 Şafak Sezer'e benziyor.
Altıma eşofman altı giydim. Ananızı sikeyim ya. Üstüm on numara, altımda eşofman var.
Kemal Şafak Sezer'e benziyor.
Lan altıma niye?
<laughs>
<laughs>
Ya of.
Sen...
<laughs> Sen gözüne ne taktın ama?
Benim bir tane gözümde niye bir şey yok amına koyayım?
Ben de öyle, bende de öyle ya. Baksana amına koyayım.
Bir de bana baksana bana.
Oğlum bende kimsede maske yok.
Aa, Karo geldi lan.
Durun durun, hikaye hikaye dinleyelim bir dakika.
Karo geldi.
Fucking shit.
He.
Oh man.
Çevireyim mi istiyorsanız?
Çevir çevir.
This is fucking cool. This is some space age shit, man.
We are going, şey diyor işte, gideceğiz ya.
I kind of wish I was going with you guys, but I'm general, right?
Ben şansa inanmam diyor. <laughs> Başarım.
Rule of war. I mean, look at this shit. It's fucking
<laughs> Karo geldi diyor.
floods the boat. Okay. Now, just to be clear, all I give a shit about are the five
Ayağında
Niye öyle konuşuyor?
I get those, necessary, you'll get paid.
Ayağında Yeezy mi var bu abimizin?
Niye gevşek gevşek konuşuyor ben onu anlamadım.
Drop on that son of a bitch is just more money in your pocket.
<laughs> Ya Emre şurada olacaktı.
Before we hit any deal where it fucking hurts the best, huh?
Şuraları açıklıyordu bize. Şu an ha.
Okay, Mister Madrazo, we should set off.
Ya biri niye Master Yi olmuş amına koyayım ya?
Ya beni amına koyayım işte öyle yaptınız. Altımda da eşofman anasını sikeyim ya.
Anyway, I didn't have to come here today.
O siktir.
I was having, like, a really good time.
O Master Yi kim öndeki?
Ne anladın amına koyayım? Neye yükseldin?
Bekle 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 bekle.
You know that I'm a modern leader. I, I've done the hard work on myself, and I'm gonna be there for you. 'Cause I respect you. And, um, I'm here for you now, okay?
Saygı duyacaklar size.
Go get 'em, team!
Ha, yaparız değil mi?
Okay, uh, I'm gonna head back to the club, see if I can pry my mother out of the D J booth.
Tamam.
Ne anlatıyorsun mal ya?
Uh, you can make the drop at my house.
Hadi abicim ya siktir git.
D J Boom'la D J Boom'la Club'da sizi bekliyor olacağım. İyi şanslar.
Ayağındaki Yeezy'ydi.
Hey hey.
A!
Dur.
Jirox'un tişörtü.
Ende amur.
Ya bu tipler ne abi? Bizim ekibe bu yakışmıyor ki bizim bu kıyafetler.
Bu adam İngilizce konuşmuyor ki oğlum. Bu adam...
Bana bir şeyler dedi de anlamadım.
<laughs> Kuzenin tipe bak amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Oğlum benimkine bak ya.
Oğlum kanka.
Hiç olmadı ya.
Senin, senin tipi.
Hiç olmadı ya.
Kuzenin.
<clears throat>
A!
Onunu sikeyim Kemal.
Onu